Bugün ülkede otele gidip konaklamakta, herhangi bir yerde bir şey yemekte her şey artık büyük bir risk haline gelmiştir. Üretilen gıda maddeleri neticesinde insan sağlığı bozuldu. Pek çok hastalık türedi. Ülkemizde 1 milyon üretici varken gıdada toplam 8 bin denetmen var. Binlerce ziraat mühendisinin atama beklediği bir dönemde bunlar işsiz gezerken asgari ücretin altında bir maaşla çalışmaya talim olurken bu sonuçlar da kaçınılmazdır. İktidar denetleme dendiğinde anladığı tek şey de el koymak. Belediyelere ait vakıf mallarına el koymak, TMSF'ye yetki vererek şirketlere el koymak, rezerv alanı diyerek özel mülkiyete el koymak, siber güvenlik diyerek insanların özel hayatını, dijital materyallerini el koymak, özel hayatı ihlal etmek, televizyonlara, gazetelere el koymak, sosyal medyaya el koymak ama esas iş yapmaları gereken yerde yoklar. Kendilerine yük olmayan her işte varlar. Çünkü iktidarı tek ilgilendiren şey onun hükümranlığına engel olunmaması, kamu üzerine düşeni yapmayıp bütün sorumluluğu vatandaşa, esnafa yükleyemez. İşletmeci, tüketici ve kamu arasındaki üçgende düzgün, dengeli bir iş yapılmadığı için bu sorunlarla karşı karşıyayız.